Abi hadi hızlı sür ya, geç kaldık.
Sakar ne yapayım, araba bu kadar gidiyor anca ya. Geldik geldik zaten şurası.
Hey Sakar ve Bay Doktor, nerede kaldınız?
Allah, patrona yakalandık galiba. Nerede patron?
Allah'ım ya abi ya.
Hey gelin bakalım buraya, gelin buraya, gelin buraya.
Geldik patron, geldik. Vallahi billahi geç kaldığımız için özür dilerik. Hep Sakar'ı yüzünden.
Ya iki saattir yoksunuz. iki saat, iki, iki. iki saatte kaç tane elmas buldu lan bunlar? Siz neredesiniz?
Tamam patron, çalışmaya geldik, kusura bakma ya. Şu dağ alt tarafı deleceğiz.
Allah'ım yarabbim, konuşma. Git çalış gel. Allah'ım yarabbim, bir de geç kalıyor, bana laf ediyor.
Tamam patron ya, Allah Allah ne kızıyorsun? Allah.
Ben gittim tamam ya. Yürü abi yürü ya.
Tamam Sakar, sen oradan devam et, ben de buradan devam edeceğim.
Of ya, azar yedik senin yüzünden, azar yedik.
Nasıl benim yüzümden? Gece bilgisayar oynuyorsun, ondan sonra sabah kaldırıyorum kalkmıyorsun Sakar.
Eee sen de kalkmıyorsun.
Olsun, ben YouTube'la uğraşıyorum. YouTuber'ım ben. Allah Allah.
Bana ne, ben de oyun oynuyorum.
Şöyle kıralım. Oo, burada dust falan buldum. Glowstone buldum. Yalnız benim ağzım çok kötü kokuyor ya. Keşke kahvaltı yapsaydık Sakar.
Ben de abi valla kahvaltı yapalım ne olur ya.
Hey Sakar ve Bay Doktor, yanıma gelin.
Gidip poğaça falan mı alsam? Allah, patron duydu galiba. Bana bak, yalan söyle. Efendim patron.
Hey şimdi siz beni iyi dinleyin. Siz ne konuşuyordunuz bakalım?
Ee, ya biz kahvaltı yapmadık da patron, ağzımız kokuyor. Bir poğaça falan mı alsak diyoruz acaba?
Ya hem geç kalıyorsunuz hem poğaça diyorsunuz. Gelin bakalım, takip edin beni. Size farklı bir iş vereceğim.
Ana Sakar, senin yüzünden daha da kötü bir işe gidiyoruz galiba.
Sen kafana vururum ha.
Bağırma Sakar ya, hep senin yüzünden. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar neyse, hepiniz hoş geldiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Doktor ailesi, hadi bakayım gücünüzü gösterin. Patron kızdı vallahi, şunun yanına gideyim.
Ya yürü ya yürü Bay Doktor yürü. Allah Allah.
Tamam geliyorum geliyorum. Allah'ım ya Rabbim, ne var bu kadar ya?
La hak ettik, hak ettik. Doğru söylüyor.
He, gece üçe kadar oynamasaydım bilgisayarı hak etmeyecektik. Hem yumurta yumurta yapar insan.
Sen de uyumasaydın, uyumasaydın sen de.
Aa, bu ne lan? Noob Pro Hacker.
Yürüyün yürüyün yürüyün.
Patron bu da ne böyle?
Ya sus yürü, sadece anlatacağım size. Şimdi beni iyi dinleyin. Burada üç tane gördüğünüz gibi tünele benzer şeyler var. Bu üç tane tünele gireceksiniz.
Ee?
İçerisinden ne çıkarsa bana verip getireceksiniz. Hadi kolay gelsin, ben gidiyorum.
Patron dur dur dur, nereye gidiyorsun ya? Bir şey diyeceğim. Patron hey hey hey.
Hey hey söyle söyle.
Bu tünelleri kim yaptı? Siz mi yaptınız bunları?
Bilmiyorum. Gireceksiniz, öğreneceksiniz. Hadi görüşürüz.
Ana Sakar Sakar.
Efendim abi.
Buradaki Noob Pro Hacker şeyleri var ya.
Ee ne olmuş bunlara?
Kesin patron var ya bunları burada buldu. İçine bizi sokacak. Kesin bunlarda tehlikeli şeyler var. Ben sana söyleyeyim.
Abi bizi niye bunun içine sokmaya çalıştığını ben de bilmiyorum da kesinlikle doğru söylüyor. İçine girip bizim bu eşyaları almamız lazım.
Yürü git, senin yüzünden oldu zaten. Sabaha kadar oyun oynadın. Kalkmadın sabahta.
Sen de uyudun, sen de uyudun.
Bak bana bir daha vurma var ya, yemin ediyorum seni var ya. Kıyma yaparım ha.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Yeter yeter yeter.
Neyse. Noob Pro Hacker hangisine gireceğiz ilk başta?
Enup'tan başlıyor bu fakir.
Arkadaşlar Noob'dan başlıyoruz. Siz de bu arada doktor ailesi söylüyorum ama kusura bakmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha, bak unutuyorsunuz sonra ya. Abone olun, kırmızı tuşa basın. Ücretsiz zaten.
Aynen aynen. Abone olun, abone olun. Hayır sen de bir gir ya, gir ya şuraya gir ya.
Allah Sakar.
Ulan keltoş kafalı. Yine beni aşağı attı. Dur kırıyorum burayı, bekle.
Heh, kır.
Hop. Aa kırdım, yeşil yeşil şeyler çıktı. Allah bismillah.
Al. Deli var burada, deli var.
Ne delisi Sakar ya. Aa, bunlar ne böyle? Somali, Somalili bunlar. Zenci bunlar. Bu ne lan? Geberin. Allah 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 Allah.
Bacaklarına, bacaklarına bak, bacaklarına.
Bacakları yok. Aa sıkıştı birisi. Hop.
Ayaklarına bak hele.
Ulan şunun tiplerine bak. Iy, etrafı hep pislemişler ya. Ya bizim ne işimiz var burada? Al şunu giyin.
Kusacağım abi, kusacağım.
Hep senin yüzünden. Noob'dan başlayak dedin. Allah bu ne böyle?
Hile yapacağız, hile yapalım.
Ne hilesi Sakar ya? Noob diyor adı üstünde. Bu parkuru yapamıyorsan noob'sun zaten. Bismillah hoppa. Aa, ödül, ödül buldum. Ay bu ne ya böyle? Allah'ım ya Rabbim. Kapat şurayı, kapat. O patronla görüşeceğim ben, o patronla. Bak hile yapmış ya. Noob parkurunda bile hile yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Buradan çıkalım şöyle hızlıca. Ay, yukarı nasıl çıkacağız? Aha ben böyle çıkarım. Hi hi hi. Görüşürüz keltoş kafalı. <laughs> Gelemiyorsun.
Ben de geliyorum.
Kapatıyorum buraları. <laughs> Arkadaşlar Sakar burada kaldı.
Dur lan.
<laughs> Ne oldu keltoş kafalı orada mı kaldı? <laughs> Allah geliyor.
Ha.
Tamam dur dur dur, sakin ol, dur dur dur. Bunları toprakları atalım şöyle.
Döverim ha.
Ya arkadaşlar bu noob yeri ne kadar kötüymüş ya. Sırada pro yeri var. Aha gitti vallahi keltoş. Geliyor. Allah. Aha burada da bir kapı var, gireceğim. Allah bismillah. Sakar Sakar. Ant-Man'e benziyor bunlar. Canavar değil bunlar. Robota benziyor.
Vur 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 vur. Gel.
Sakar beyaz gözüküyor. O kılıç çok işe yarıyor. Allah.
Heh, öldürdük. Aa, abi.
Tamam dur. Öldürdüm. Oo içinden altın çıktı. Burada da çıktı. beş tane altınım var. Silah da çıktı, çok güzel.
Bunu al.
Tamam şurada da altın var. Bunu da alalım.
Kılıcı al, kılıcı al.
Yok ya bende silah var. Ben silah kullanacağım. Kılıcı boş ver. Oha Sakar pro parkuru var burada.
Ya bu kolay ki. Bak iyi izle hop. Allah.
Aferin sana Sakar. Pro parkurunu gördün. Hop buradan böyle. Hop buradan böyle. Buradan böyle. Hop buradan da atlıyoruz. Buradan da karşıya.
Hoppala.
Buradan da merdivene. İşte bu be, işte bu. Burada bir kapı var. Açalım bakalım. Aha burası gidiyor.
Allah.
Sakar aç bakayım kapıyı bir.
Ne oluyor? Çık çık.
Hop. Dur kapıyı açtım. <gasps> İçeride kılıçlı bir amca var Sakar. Allah Aquaman'e benziyor. Gel bakayım buraya. Kapıdan giremiyorum. Eh, kıracağım lan kapıyı.
Kapıyı kır, kapıyı kır.
Aha kırdım. Gel bakayım buraya, gel gel. Bende de maden makinesi var. Köşeye sıkıştır Sakar.
Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan.
Oha Sakar o kılıcı bana versene bir.
<laughs> Vermem.
Arkadaşlar ya kılıç bembeyaz gösteriyor. Ben bununla birlikte canavar falan öldüremem. Bunu atacağım şöyle. Lava atacağım bunu. Hi hi hi. Bay bay. Aa atamadım lan. Alayım bakayım.
Dur be. Abi abi abi.
Allah lav geliyor. Hayır hayır. Sakar kapat lavı kapat. Üf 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 üf. Allah yanıyoruz yanıyoruz yanıyoruz.
Vız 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 yandın yandın.
Başlayacağım. Kılıcı da yaktım ama. <laughs> Eee bu kadar mıydı burası? Bu ne ya?
<laughs>
Arkadaşlar pro yerinden hiçbir şey çıkmadı. Sakar ben inanmıyorum bu kadar olduğuna. Kesin bir gizli geçit falan var burada. Allah Allah.
Abi bence yoktur bu kadar yani.
Nasıl bu kadar ya? Bunu yapan kimse var ya çok kötü yapmış. Hiçbir şey koymamış buraya.
Eee?
Neyse arkadaşlar devam edelim biz yolumuza şöyle. Şuradan hoppa buraya, buradan böyle, buradan da böyle. Demek ki neymiş? Ben proymuşum. <laughs> Aynen aynen.
Sen noobsun noob.
Hadi gel bakayım kim daha erken çıkacak.
Sen kapıyı kapatmışsın ama.
<laughs> Tabii ki kapatacağım. Keltoş kafalı. <laughs> Şöyle şuraları da kapatalım.
Of ya hileci. Hileci.
Ha vallahi geliyor arkadaşlar. Keltoş çıkabiliyor mu?
Ee?
Arkadaşlar bakın bakın nasıl kırıyor. <laughs> Gel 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 Sakar gel. Hop.
Çıktım.
<laughs> Allah çıktı çıktı.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Tamam dur sakin ol.
Gel buraya.
Al silah.
Tamam silah ver. Ee mermi.
Mermisi yok. <laughs> Arkadaşlar.
Allah.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Vallahi kıra gidiyorum. Aaaa, kıra geldim. Kırdım. Allah girdim içeriye. Allah. Ne oluyor lan, bir daha girdim kapıdan içeri. Sakar dur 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 abim dur. Sakar. Allah onlar nasıl canavar öyle?
Rengarenk.
Dur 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 öldüremeyiz onları. Bende şey var sadece, maden kazması var. Sende ne var? Aha vallahi girdi içeri.
Oha oha oha.
Cerenima. Kodlamalardan yapılmışlar. Şunlara bakın arkadaşlar.
Çok vuruyor çok vuruyor.
Öldüm. Arkadaşlar kodlamalardan yapılmış canavarlar çok güçlüymüş. Her şeyimizi kaybettik.
Eee beni sinirlendirdiler. Herobrine abi çağıracağım. Herobrine abi Herobrine abi kılıcını gönder.
Hayır hayır hayır. Sakar Herobrine Herobrine yok. Beni dellendirme ha bak.
Ya kılıcını göndersin bu ya öldürek onları.
Hayır ya dur. Bir şekilde yolunu bulacağız. Aşağı inelim önce. Allah iki buçuk kalbim gitti Sakar. Aha içeride bizim kılıçlar falan var. Kapıyı örtsek mi acaba?
Gel lan buraya.
Aha o, sen oyala oyala oyala. Zırh aldım. E, kılıç alamadım. Sen aldın kılıcı. Tamam vuruyorum ben de ben de vuruyorum. Aha kılıç kılıç kılıç. Allah Herobrine kılıcı. Geberin. Allah öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Gel bakayım sıra sende. Ah, ah, ah. Eğer bu kılıç olmasaydı.
Abi o benden düştü.
Allah. Gel bakayım buraya. Oh bu da öldü. Ulan hacker yeri ne kadar zormuş ya. Kendimize pro diyorduk bir de arkadaşlar. <laughs> O, o paraların hepsini sen almayacaksın ona göre.
Sen pro diyordun ben noob'um. <laughs> Hepsi benim, hepsi benim.
Şu kaskımı ver. Şu kılıcı yapalım.
Hepsi benim.
Tamam burada bir kapı daha var. Arkadaşlar bu kapıdan geçmeden önce sizler de hala videoyu beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Bakın unutuyorsunuz. Lütfen unutmayın doktor ailesi. Açıyorum. Heh, açtım.
Herobrine kılıcını ver.
Oha Sakar parkura bak. Şurada şey falan var. Buton var.
Hop hop.
<gasps> Sen yaptıysan ben de yaparım.
Hop hop hop.
Hoppa. Sen proysan ben de proyum.
Hop hop.
Hop. Buradan şöyle basıyoruz.
Vay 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 vay.
demek siz yapıyordunuz ha? Hepinizi döveyim lan şimdi, tokatlayayım hepinizi.
Ana şunlara bak la. Arkadaşlar şuna bakın. Hacker yerinde hacker okulu varmış bildiğiniz. Hepsi laptop kullanıyor.
Hepsini tokatlayacağım şimdi. Bir sana, bir sana. Allah sana.
Ya vurma çocuklara, vurma vurma, gel buraya.
He, he.
Ana Noob'un ne işi var la? Sakar dur dur, Noob'la konuşacağım. Noob senin ne işin var burada? Ulan şunun gülüşe bak, bilgisayar oynamaktan gülmeyi unutmuş çocuk. <laughs> Şu kapıyı örteyim de kimse görmesin, şöyle kapatalım. Bana bakın çocuklar, ben YouTube'dan Bay Doktor.
Kapı şifresi ne?
Eğer bir daha böyle küçük yaşta canavar falan üretmeye çalışırsanız laptoplarınızı ikiye kırarım. Anlaşıldı mı çocuklar? Bak ya gülüyorlar, bana inanmıyorlar. Bana kim inanmıyor?
Abi inanmazlar. Allah!
Artık inandınız mı çocuklar? Şöyle kapatalım. Allah, yangın çıkardım yanlışlıkla. Sakar söndür söndür.
Ne yaptın lan?
Dur sakin ol dur. Şunu kapatalım şöyle. Tamam neyse. Bu kapıda bir şifre var. Çocuklar bu kapının şifresi ne? Hala gülüyorlar sadece ya.
<laughs>
Sakar burada bir yerde gizli geçit falan olması lazım. Kapı şifresi.
Abi yok ki.
Kapı şifresi ne olabilir? Kapı şifresi bir, iki, üç değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı değil. beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sıfır da değil. Lan ne bunun şifresi? Bunlar mı satıyor acaba? Kim şöyle bir? Bunlar bir şey vermiyor.
Abi yok ki. Vallahi yok. Gizli geçit yok.
Sakar o kapıyı nasıl açacağız ya? Dur bakayım. Bendeki şu alet belki işe yarar arkadaşlar. Sakar kapı demirden olduğu için kırılmıyor.
Abi çık. Çek elini, çık abi çık. Allah! Çık abi.
Sakar demir diyorum, kıramazsın ya. Dur yünleri yakarız en kötü. Kırıldı lan, ben mi kırdım Sakar mı kırdı bilmiyorum. Aha burada.
Kapattım. <laughs>
Şunu alayım şöyle bir. Aa, sırtım.
Dur.
Tamam dur dur. Allah sırtım. Sırtım çok kötü acıyor. Ay çok kötü ağır.
Yere koy.
İçine bak. Ulan taşıyamazsın Sakar, benim sırtım ağrıyor ya. Bakın şurada duracak. <laughs> O zaman şöyle yapalım Sakar.
Oo.
Dur dur. Paraları yarı yarı alacağız arkadaşlar. Şöyle üst, üstümüze.
Tamam ben aldım.
Tamam. Bu sandığı da kucağıma alacağım. Ve burada işimiz bitecek. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz şimdi madene çalışmaya gidiyoruz. Patron anlamasın. Patrona da hiçbir şey çıktığını söylemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abi bunlara verek.
Ver bakayım onları da bana.
Patrona bunlara verek. Bunlara verek patrona.
Bence de ya, patron arkadaşlar şu strong gold'lar var sekiz tane. Bundan veririz susar. Neyse doktor ailesi, ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Ben bu çocukları şimdi ailelerine geri göndereceğim. Siz de videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Görüşürüz yarın.
Abone olun.
Abone olun. Bay bay.
Bay bay.